Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar onuncu sınıflar ve on birinci sınıflar için sınava hazırlık videoları çekmiştim. dokuzuncu sınıflar için de çekeceğime söz vermiştim ama onlarla ilgili belki sınavlarına yetişmedi ama şöyle bir şey yapacağız. En azından mantık ve kümeler ile ilgili tekrar olmuş olur. Ha, ikinci sınavda bununla ilgili soru gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama en azından onlar için güzel bir tekrar olmuş olur diyeceğiz ve o şekilde arkadaşlar bunu o şekilde değerlendirmiş olalım. Kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz ve videolarımızı beğenirseniz ve özellikle de abone olarak da izlerseniz arkadaşlar sizlere şimdiden hem teşekkür ediyorum hem de bütün sınavlarda olduğu gibi matematik sınavlarında da başarılar diliyorum ve lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik birinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar şu özellikle tam göbekte dikkat edin, veya sembolü var. Arkadaşlar ben veya sembolünü veya sembolünü öğrencilerime toplama gibi düşünün diyorum. Toplama gibi düşün. Toplama gibi düşün. Sıfır olması için buranın da buranın da sıfır olması lazım. Yani şu arkadaşın da sıfır olması lazım. R'nin de sıfır olması lazım. Bir defa sonuncusu sıfır olacak. Olmadı. Evet. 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 Olmadı. Dikkat edin, zaten olabilir diyor. Ama arkadaşlar ya da da ya da da sıfır olması için sıfır olması için şöyle olması, daha doğrusu şurayı ya da şöyle anlatayım da ondan sonra daha iyi olacak. Arkadaşlar ya da da şöyle ihtimallerin hepsini şöyle bir yazayım ve ardından da sorunun çözümü için kullanalım. Ya da da iki tane bir varsa sıfır. Bir tane bir varsa bir. Bir tane bir varsa bir. Bir yoksa yine sıfır. Yani ya bizim seçeneklerimizde bu olacak ya da bu olacak arkadaşlar. Şimdi şıklarda onu arayalım. Yani P Q ya bir bir ya da sıfır sıfır olmalı. Burada dikkat ediyorsanız hayır. Burada dikkat ediyorsanız hayır. Evet olabilir dediğine göre E şıkkı bizim için doğru. Ya da da bir tane bir olduğu takdirde sonucun bir, İki tane bir ya da hiçbir olmadığı takdirde de sonucun sıfır olduğunu biliyorsanız arkadaşlar bu soruları gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar bir tane önerme olsun elimizde. Bunun doğruluk değeri ya birdir ya sıfırdır ya da iki tane olmuş olsun. iki tane olmuş olsun. P, Q diye. Bunun doğruluk değerleri nasıl olur? Ya ikisi de bir olur. Biri bir, biri sıfır, biri sıfır, biri bir, ikisi sıfır. Bu şekilde arkadaşlar çoğaltmak mümkün. Çoğaltmak mümkün. İşte üçlü falan da yapabilirsiniz. Ama ben işi uzatmayacağım. Şöyle üçlü de yapabilirsiniz. Peki. Satır sayısını belirleyen şey acaba neydi diye soracak olursanız şurada şöyle çizelim. Arkadaşlar önerme sayısı. Eğer bir önerme varsa iki üzeri birden iki satır oluşur. bir, iki. iki önerme varsa iki üzeri ikiden dört satır oluşur. bir, iki, üç, dört. üç önerme olursa iki üzeri üçten sekiz satır oluşur. bir, iki, üç diye işte böyle sayarsınız. Demek ki doğruluk tablosunda on altı satır varsa arkadaşlar iki üzeri n on altı, demek ki n'in de dört. Yani buradaki n dediğimiz şey önerme sayısı. O zaman bizim için K neyi temsil ediyor arkadaşlar? dördü temsil ediyor. Niye? iki üzeri dört o da eşittir on altı olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar özellikle şurada olumsuz olduğu zaman önce onu bir dağıtalım içeriye. P'nin olumsuzu var. Bir olumsuz da dışarıdan gelecek. P olacak. V'nin olumsuzu V olacak. Bir de Q'nun olumsuzu dedik. Burayı şimdilik şöyle yazdık. Şurayı da dağıttığımızı varsayalım. P'nin olumsuzu veya olur. Q'nun olumsuzu. Onu G gibi yaptık. Onu şurayı düzeltelim hemen. Hı.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Şurada dikkat edin. Aradaki semboller ikisinde de ney? İkisinde de veya. Yani şöyle yapabilirsiniz. P, P'yi beraber P, P'yi beraber yapabilirsiniz. Sonra da Q'nun olumsuzunu ayrı, yani onları beraber değerlendirip, çünkü işaretler, semboller aynıysa parantezleri gönül rahatlığıyla değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Ama ikisi aynı olduğunda ister V'de ister veya'da tek bir şekilde dışarı çıkıyor arkadaşlar. Yani burası şu şekilde gerçekleşiyor. Burası şu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. İkisinin de içinde hem veya hem de Q'nun olumsuzu var. Demek ki Q'nun olumsuzu veya ile dağılmış diyorum. Kime dağılmış? Hem P'ye dağılmış hem de P'nin olumsuzuna dağılmış. Şu göbekteki V de demek ki buradaymış. Yani aslında bir dağılma işlemi gerçekleşmiş. Biz onu kap açmıştı. Biz onu kapalı hale getirdik. Şimdi arkadaşlar bu bir ise bu sıfır ya da bu sıfırsa bu birdir. Ama biz V'nin çarpma gibi kullanılabileceğini söyleriz. Yani bir ile sıfırı çarpsak ya da sıfır ile biri çarpsak her halükarda ne oluyor arkadaşlar? Orası sıfır oluyor. Tam göbekte de veya var. E şu veya da hatırlayın toplama gibiydi. Ama sıfırla bir şeyi toplarsanız ne oluyordu? Hiçbir şekilde sonucu değiştirmiyordu. Demek ki bizim sorumuzun cevabı Q'nun olumsuzu diye gerçekleşmiş oluyor. Hocalar bu tip soruları gerçekten seviyorlar arkadaşlar. Yani en sade hali, indirgenmiş hali gibi. Tabi burada gösterilen özellikleri yani kuralları da kullandığınız için hocalar sınavlarda genelde bu soruları kullanıyor. Evet arkadaşlar geldik dördüncü soruya. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. İkisinde de aynı sembol varsa ben bunun dağılma özelliği olduğunu söylüyorum. Kime dağılmış? R'ye. Kime dağılmış? R'nin olumsuzuna ve tam göbekte de V sembolü varmış. Cevabı da P'nin olumsuzu diye o öyle söylemiş. Peki şimdi öyle kalsın.
Şimdi arkadaşlar burası bir ise burası sıfır. Burası sıfır ise burası bir. E, şu V sembolü çarpmaydı. İster buradan çarpın, ister buradan çarpın. Sonucun ne olduğunu söyleyebiliriz. sıfır olduğunu söyleyebiliriz. E, şu veya toplamaydı. Ama bir şeyle sıfırı toplarsanız şuranın sonucunun, çünkü toplama ya, toplama gibi düşünürseniz daha doğrusu, toplama x ile sıfırı toplarsanız x olur. Demek ki x p'nin değili imiş ki zaten bizden dikkat edin x'in ne olduğunu soruyor. Yani ben şöyle yaptım. Kendi işimi önce yaptım. Yani p'nin olumsuzu kısmını hiç karıştırmadan sol tarafı kendimce hesaplamaya çalıştım. Oranın x geldiğini gördüm. E, sol taraf x ama sağ tarafta p'nin değili çıktı. E, o zaman bunlar birbirine denk. Yani x'in karşılığı p'nin değili imiş dedim ve soruyu da o şekilde çözmüş oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki burada açık önerme var. Yani N ve M'ye bağlı bir denklem var elimizde ve burada ikisinin de doğal sayı olduğunu söylüyor. Ve buradaki kümenin elemanları altı taneymiş. Acaba K ne olur? Arkadaşlar burada bence şıklar deneyelim. Yani N artı M yedi olsun. E, sıfıra yedi olabilir. bire altı olabilir. ikiye beş olabilir. üçe dört olabilir. dörde üç olabilir. beşe iki olabilir. altıya bir olabilir. yediye de sıfır olabilir. Doğal sayı mı? Evet, kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ama altı tane olacaktı. Demek ki bu değil. N artı M altı. sıfıra altı, bire beş, ikiye dört, üçe üç, dörde iki, beşe bir, altıya sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O da olmadı çünkü altı olacaktı. Acaba N artı M beş olabilir mi? sıfıra beş, bire dört, ikiye üç, üçe iki, dörde bir, beşe sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı eleman demişti. Demek ki K sayısı gönül rahatlığıyla beş diyebiliriz. Arkadaşlar bunu ben birincide aslında sekiz tane çıktığında demek ki bir fazlası hep çıkıyor mantığıyla direkt beş de diyebilirdim ama sadece siz görün istedim. Zaten üçüncü denemenizde karşınıza çıkacaktı. Ben de hani olayın sadece formatını biraz daha net anlayın diye size bu şekilde göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar hangileri gerektirmedir derken yani isenin sonucunun bir olduğu anlamını taşıyor. Yani sonucu bir olanları bulalım diyor bize. Şimdi arkadaşlar şurası eğer sıfır olsaydı bir ise sıfırın cevabı sıfır. Doğru mu? Peki orası bir olsaydı bir ise birin cevabı da bir. Yani sıfır dediğimde sıfır çıktı, bir dediğimde bir çıktı. Buranın hakimi P'nin kendisi. En baştaki P'ye karışmadım ama parantezin içinde P'nin galip olduğunu gördüm. Burası bir, bir olsa cevap ne olur? bir. sıfır, sıfır olsa cevap ne olur? Yine bir. Demek ki burası evet hep bir çıkıyor. Demek ki bu bir gerektirme. Demek ki birin olmadığı şıkları siliyoruz. Arkadaşlar buranın yukarıda söyledim. P ise P'nin cevabı bir çıkıyor. O zaman en baştaki P'ye karışmadım. Ama buranın cevabı bir çıkıyor dedik. Şimdi arkadaşlar burası bir olsa, burası bir olsa bir birden dolayı bir, sıfır olsa sıfır ise bir de bir. O yüzden arkadaşlar burası da her halükarda bir çıkıyor. Yani gerektirmenin koşulunu sağlıyor. Demek ki ikinin de olmadığı cevapları silmemiz lazım. Arkadaşlar buranın en tepede yaptık. P ise P bir çıkıyor dedik. Burası bir. Şurayı şöyle uzatalım. Şurada anlatalım. Orası bir çıktı. İkinci P'ye karışmadım. Burası sıfır çıkarsa arkadaşlar sonuç sıfır çıkıyor. bir olursa da sonuç bir oluyor. Yani buranın hakimi P'nin kendisi. Yani biz şunun sonucuna kesinlikle bir diyemeyiz. P'nin kendisi diyoruz. O yüzden gerektirmede bir çıkma koşulu var. O yüzden bu bizim şartımızı sağlamıyor. Hangi koşulda olursa olsun cevap bir çıkmadığı için ona gerektirmedir diyemedik. O zaman da sorumuzun cevabı bir ve iki olmuş oldu. Güzel bir soru bence ama zor bir soru mu siz kendiniz değerlendirirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Şurasını bir kenarda hesaplayacağım.
Şimdi eğer buraya sıfır dersem sonucun sıfır, bir dersem de bir ise birin de bir olduğunu söylemeliyim. Yani buranın baskın karakteri P'nin kendisi. Yani içerisinin sonucu P. Ama parantezin dışında da olumsuz var. Olumsuz da gelsin. Burası ancak ve ancak kalsın. Şu sıfır ise P kısmını aldım. Arkadaşlar burası bir olursa sıfır ise bir sonucu bir. sıfır olursa sıfır ise sıfırın sonucu yine bir. Yani burasının her halükarda bir olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar burası, burası bir demiş olsak cevabın bir olduğunu, sıfır demiş olsak da cevabın sıfır olduğunu, yani bu sorunun cevabının P'nin olumsuzunun karar verdiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ancak ve ancak da ikisi aynı olunca cevap aynı, farklı olunca cevap sıfır, aynı olunca cevabın bir olduğunu eğer biliyorsanız burada hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız dedik. Bunu da şöyle en azından bir kenarda kalmış olsun, sizlere yardımcı olur. Peki. Şimdi şıklarda P'nin olumsuzunu veren başka bir şık arayacağız. Şimdi arkadaşlar burası bir. bir ise sıfırın cevabının sıfır. Burası sıfır. sıfır ise sıfırın cevabının da bir. Dikkat edin. P'ye bir dedim sıfır çıktı. P'ye sıfır dedim bir çıktı. Yani P'nin hep olumsuzu çıktı. Yani buranın sonucu P'nin olumsuzuna bağlı ki ben de onu istiyorum dedim bu şıkta. bir, sıfır ya da sıfır, bir. Arkadaşlar ya da da bir tane bir olduğu sürece sonucun bir olduğunu biliyorum. Yani burası her halükarda bir. Yani P'nin olumsuzu çıkmaz bundan. E, sıfır P'nin olumsuzu değil. Bu da P. Zaten P'nin olumsuzu değil. bir, bir ya da sıfır, sıfırda acaba ne çıkar? bir ise birin cevabının bir, sıfır ise sıfırın da cevabının bir olduğunu biliyorum. Ama benim istediğim şey P'nin olumsuzunun çıkmasıydı. Yani yukarıdaki sonuç P'nin olumsuzu çıkmıştı. O zaman şıklarda da P'nin olumsuzu çıkan benim için bu önermenin dengi. Zaten bize dikkat edin, önermesinin dengini soruyor arkadaşlar. O zaman A şıkkı ben zaten bulmuştum ama diğer şıklarda sizlere anlatmış. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu işin açıkçası biraz, biraz sıkıntı yaratabilir öğrenciler için. Çünkü biz ise de bir denklik biliyoruz. Arkadaşlar ise karşıt Tersi olan, yani Q'nun olumsuzu ise P'nin olumsuzu, bunlar birbirine denktir deriz. Zaten bize dikkat edin hep iseli vermiş ve denk olup olmadığını soruyor. Yani burada şunu diyeceğiz. Mesela bu P, bu Q diyelim. Bunun dengi nasıl bulunur? Bunun dengi. Diyor ki Q'nun olumsuzunu al. Şunun olumsuzunu alıyorum hemen. Küçükse olumsuzu büyük ve eşit. Araya iseyi koyuyorum. Bir de P'nin olumsuzunu al. P'nin olumsuzu N artı M. Eğer büyük eşitse küçük sıfır. Yani diyor ki bu ikisi birbiri için denktir. Yani şıklarda varsa böyle bir şey bunları işaretle ve soruyu çöz. Şimdi arkadaşlar bu birin denk olan arkadaş böyle bir şey olması lazım. Yani şıklarda böyle bir şey görüyor olmanız lazım. Var mı? Hemen kontrol edelim. M büyük eşit sıfır olacak. Bu değil. Evet şurada var. N artı M küçük sıfır olacak. Evet arkadaşlar burada dikkat edin. Demek ki birin gerçekten dengi var. Demek ki bu ikisi birbirine denk. Peki şunun için de konuşayım. Bu bunu P, bunu Q kabul edersek dikkat edin Q'nun olumsuzunu alacağım diyor. Q'nun olumsuzu N artı M ama büyük eşit almış. Demek ki küçük sıfır. P'nin olumsuzunu alacaksın diyor. P'nin olumsuzu M küçük sıfır demiş. Demek ki M büyük eşit sıfır. Yani mesela bunun da dengi bu derdim. Şıklarda böyle bir şey arardım. Maalesef arkadaşlar şıklarda böyle bir şey yok. Demek ki bu arkadaşın yani ikinin denk olduğu herhangi kimse yok. Ya da şunun da dengini bulalım. Bunu P, bunu Q gibi kabul edelim. Q'nun olumsuzunu al diyor. Yani N artı M küçük arkadaşın olumsuzu büyük ve eşit. P'nin olumsuzu e, o da küçük eşit dediğine göre o da büyük sıfır. Yani bunun da eğer dengini sorsaydı böyle bir şık olması gerekirdi arkadaşlar. Şıklarda dikkat edin. Böyle bir şey de yok. Yani bu arkadaşın da denk olduğu herhangi bir şey yok dedik. bir ve üçü ama işte o yukarıda yazdığım şeyi bilmezsek bu soru gerçekten sizlere gerçekten sıkıntı çıkarır. Evet arkadaşlar geldik dokuzuncu sorumuza. Şimdi arkadaşlar iki tane şöyle küme çizdim. Biraz şöyle büyük çiziyorum. Birine A dedim. Birine de B dedim. Şimdi arkadaşlar bu diyor ki A'nın A kesişim B'den farkı beş ile sekiz elemanlarıdır. Şimdi arkadaşlar şurası A küme, şu da kesişim. Buradan farkının şurada bulunması gerekir. Yani beş ile sekizin kesinlikle burada bulunması gerekir. Bu arada kesişimde bulunan elemanları da şöyle yazayım. dört ile altı. B'nin A kesişim B'den farkı o da sadece ve sadece dokuz elemanıymış. Yani kesişimden farkının B'nin de burada yaratması lazım. Yani mesela bunu hemen bir tane gösterelim. Şimdi normalde A kümesini ben beş, sekiz, dört, altı diyorum ya. Kesişimde ney? dört ile altı. İşte diyor ki bunun bundan farkı nedir? Evet beş ile sekiz. beş ile sekiz o yüzden buraya yazdım. Yani şuraları eğer doğru yorumlayabilirseniz bu sorular çok da basit. A kümesinin eleman sayısı bir, iki, üç, dört. Burası dört arkadaşlar. B kümesinin eleman sayısı bir, iki, üç. Burası da üç arkadaşlar. Demek ki eleman sayıları toplamı da yedi dedik. Bence gayet net. Ama bilmiyorum sizler için karışık mı geldi? Ama bence çözebileceğimiz bir soru. Evet arkadaşlar geldik bu partın son sorusuna. Şimdi arkadaşlar önce P ise Q'yu bir oluşturalım. P ise Q. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu. Bu P ise Q. Diyor ki bunun karşıtı, bunun karşıtı arkadaşlar Q ise P. Yani Q başa gelecek. Q başa gelecek. Q başa geldi. İse P. Peki. Şimdi artık şuna bakacağız. Bizim için karşıt bu. Şimdi arkadaşlar bunun denk olduğu, yani şıklarda böyle bir şey varsa işaretleyebilirim. Ya da bunu veya'ya çevirmiş olabilir. Yani veya'ya çevirmek için birincinin olumsuzunu alır. Birincinin olumsuzunu alır. Birincinin olumsuzunu alır. Veya yapar. İkinciye de karışması. Yani böyle bir şık varsa bu da olur. Niye? Bunun veya'ya çevrilmiş hali. Bunun veya'ya çevrilmiş hali. Bu veya'lı hali. Eğer bu yoksa arkadaşlar, bir de arkadaşlar biz şöyle bir şey biliyoruz ki zaten en sıkıntılısı bu. Mesela iseli bir şeyin dengi Bunun şunun karşıt tersi. Yani yer değiştir, ardından da olumsuzunu al. Yani böyle bir şey de olmuş olabilir. Yani P'nin olumsuzunu aldırıp bir eksi x büyük sıfır ise Q'nun da olumsuzunu şöyle aldırabilir. Yani böyle bir şey de yapmış olabilir. Hatırlayın, bir önceki sorularda böyle bir şey yapmıştık. Eğer şıklarda bu da yoksa belki de bunu veyalı hali vardır. Yani birinciyi değiştirir. Birinciyi değiştirir. Veya koyar. İkinciye de karışmaz. Yani arkadaşlar burada seçenek olarak seçenek olarak şu an çerçeve içindeki o dörtlüye bakacağım. Arkadaşlar sanki çerçeve içindeki dörtlüye bakarsanız şu, evet, veya da var. Şu, evet, gerçekten D şıkkını, yani o çerçeve içindeki o dörtlüden özellikle D şıkkının şıklarda olduğunu görebilirsiniz. Diğerleri maalesef şıklarda yok. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Önce karşıda yazdım. Karşıtın veya halini yazdım. Bir de arkadaşlar iseli ifadelerde dengi diye bir şey sorarsa iseli ifadelerde dengi aynı zamanda karşı tersini de alabilirsiniz. Bir soruda öyle yapmıştık hatırlıyorsanız. Demiştik ki bir iseli ifadenin dengi aynı zamanda bunun karşıt tersi, karşı tersi buna denktir dedik. O yüzden bir de şu arkadaşın karşı tersini aldık. O zaman da bu çıktı. E bir de bunun veyalı halini yaptım. Çünkü şıklarda öyle bir şey var. Veyalı hali. Baktım ki gerçekten veyalı halini şıklara koymuş arkadaşlar. Ve o şekilde de D şıkkını bulmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dokuzuncu sınıflar için özellikle mantık ve kümeler ile ilgili, ki kümelerle ilgili fazla soru denk gelmedi ama bundan sonraki partta denk gelir. En azından sınava hazırlık ile ilgili soru çözümleri yaptım. on soru. Bu birinci part. Muhtemelen ikinci partta da on soru olacak ve o şekilde tamamlayacağız. Gerekirse sonra yine sınava yakın tekrardan başka bir konuların da olduğu, yani diğer konuların olduğu kısımları da halledebiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok mutlu oluruz. Videolarımızı beğenirseniz ve özellikle de abone olarak izlerseniz de şimdiden sizlere teşekkür ediyorum ve sınavlarınızda da başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.